Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Faruk Özlü, Küçük ve Orta Ölçekli İşletmeleri Geliştirme ve Destekleme İdaresi Başkanlığı'nın KOBİ Gelişim Destek Programı'nın yeni proje çağrısı kapsamında işletmelere üst limitleri üç yüz bin lira geri ödemesiz, yedi yüz bin lira faizsiz geri ödemeli olmak üzere toplam bir milyon lira destek verileceğini bildirdi. Özlü, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'nun da katıldığı toplantıda yaptığı konuşmada KOBİ'lere destek olmak için önemli çalışmalar yaptıklarını anlattı. Hayata geçirdikleri yeni programlardan birinin KOBİ Gelişim Destek Programı kapsamında üretim ve ihracatta teknoloji seviyesi yüksek katma değerli ürünlerin ve KOBİ'lerin payının artırılması konulu bir projenin teklif çağrısı olduğunu belirten Özlü, ikincisinin ise KOBİ Teknolojik Ürün Yatı Destek Programı olduğunu ifade etti. Özlü, KOSGEB'in başlattığı sıfır faizli işletme kredisi kapsamında on Şubat ve on bir Temmuz tarihleri arasında iki yüz yetmiş dört bin iki yüz yetmiş dokuz işletmeye altı nokta yedi milyar lira destek sağladıklarına dikkat çekerek bu kredilerin özellikle ihtiyaç sahibi mikro işletmelere verildiğini, kullanılan kredilerin bir buçuk milyar liralık faizsiz giderinin KOSGEB tarafından karşılandığını bildirdi. Proje hedef ve faaliyetleriyle doğrudan ilişkili olmak kaydıyla yeni istihdam edilecek personel, makine ve teçhizat, yazılım, eğitim, danışmanlık, belgelendirme, test, analiz, tanıtım, yurt dışı seyahat, fuar, tanıtım, nakliye ve fuar kataloğu giderlerini de destekleyeceklerini kaydeden Özlü, projelerin değerlendirme kriterlerinden de bahsetti. Özlü, KOBİ Gelişim Destek Programı yeni çağrı kapsamında işletmelere verilecek destek tutarının üst limitlerinin üç yüz bin lira geri ödemesiz, yedi bin lira faizsiz geri ödemeli olmak üzere toplam bir milyon lira olduğunu belirtti. Bakan Özlü, KOBİ Teknolojik Ürün Yatırım Destek Programı hakkında da bilgiler vererek bu programda temel olarak teknolojiye yüzde yüz destek olmayı hedeflediklerini söyledi. Daha önce KOSGEB desteklerinde ön ödeme olmadığına dikkat çeken Özlü, bir Temmuz'da çıkan üretim reform paketindeki bir maddeyle şirketlere avans verilmesi imkanının getirildiğini, bugünkü icra komitesi toplantısında söz konusu maddeyi uygulamaya koyacaklarını söyledi. Özlü, yurt dışında ithal edilmekte olan ürünlerin yetiştirilmesi, Türkiye'de üretilmesi için destek vereceklerinin altını çizerek bunun da üst limiti beş milyon lira. Yurt dışından bir ürün geliyor, ithal ediyoruz. Türkiye'de iç pazarda bunun karşılığı var, bunu yetiştirmek isteyen KOBİ'lerimize destek olacağız dedi.